Abi Tengrizm hakkında ne düşünüyorsun? Ciddiye aldığım bir inanç değil. Tengrizm oturup kıyasladığın zaman herhangi bir animist inançtan çok da farklı değil. Şamanizm zaten bildiğiniz gibi. Yani Hristiyanlıktan, Yahudilikten veya İslam'dan daha kapsamlı bir inanç değil. Kaynakları da o kadar geniş değil. Son zamanlarda millet dinden çıkıyor, deist oluyor. İslam'a tepki olsun diye inadına Araplaşmanın karşısında durmak amacıyla yalandan atalarımızın dini, gök tengri falan filan diyerek tengrizmi yüceltiyorlar. Bu tabii şov. Kimse gerçek anlamda tengriye inanmıyor bence ya. yüzde doksan dokuzu bunların sembolik. Açın araştırın yani çok hakkında bir şey bulabileceğiniz bir inanç da değil. üç beş tane kaynak var zaten, Bahattin Ögel gibi. O arkadaşlar deistler. Ama deistim demektense kardeşim ben Arap değilim. Ben çölden gelmedim. Bedevi dinine inanmıyorum. Ben atalarımın dinine inanıyorum. Kımız içeceğim, at bineceğim, ok atacağım, kök tengriye tapacağım moduna bağlıyorlar. Yani anlaşılmayacak bir tavır değil. Çoğu açıdan makul, milliyetçiliği yüceltmeye çalışıyorlar çünkü bu bahaneyle. Ama bir inanç olarak çok ağır bir inanç değil yani. Burhi yazmışlar. Evet bak Burhi mesela bu konuda bayağı mücadele verdi. Adam Tengrizmi din hanesine sokturdu. Türkiye Tengrizm inancını dinden saymıyordu. Hristiyan, ne bileyim Müslüman, böyle bir şey olacaksın veya din hanen olmayacak, boş kalacak. Deist yok, agnostik yok, ateist yok. Tengrizm yok. Tengrizmi adam yüz tane dava açıp işte her programda biz de yayınlar yaptık, duyurduk. Herkesin de desteği sayesinde bir kamuoyu oluşturup din hanesine sokturabildi. Şu an isteyenler mesela sırf tepki olsun diye din hanesine Tengrizm yazdırabilir. Onda yazıyor galiba. Hatta ilk Tengrist yazdıran da o diye biliyorum. Burhi'ye ayıp oldu. Niye olsun lan? O da Tengrist değil ki sonuçta. Ülke on beş milyon Suriyeli dolduğu için Araplara tepki o biraz. Abi panteizm hakkında ne düşünüyorsun? Tutarlı bir inanç kendi içinde. Yani illa inanacaksan ve bir tanrıya, bir kitaba böyle net kuralları olan bir dine, bir peygambere güvenemiyorsan panteist olmak makul. Ama yine de çok savunduğum bir görüş değil. Bu konuda videolarım da var. Panteizm eşittir spiritüalizm. Bakın kanalda bir sürü videosunu yaptık. Paganizm ve okültizm hakkında ne düşünüyorsun? Paganizm dediğin şey eskilerin hak dinleri. Şu anda pagan oldular. Pagan kelimesi paganus, köylüden geliyor. Devlet dini Hristiyanlık olunca Roma'da Hristiyanlık dışındaki bütün dinlere pagan demişlerdi. Buna daha sonra Müslümanlık da dahildi. Yani bir Hristiyana göre, Roma'ya göre Müslümanlık da paganlıktı. Yani Müslümanlığın kendi dışındaki inançlara kafir demesi gibi, müşrik demesi gibi ne bileyim. Gayrimüslimin Hristiyan versiyonu paganlık oluyor zaten.